Merhaba, Ateş Arabalarına hoş geldiniz. Yeni bir program, yine yeni konularımız var tabii ki. Her hafta olduğu gibi Mert Aydın'la birlikteyiz. Mert merhabalar. Fenerbahçe'de özellikle İsmail Kartal'ın arka arkaya aldığı başarılı sonuçlar. Konuşulan iki isim var. Bunlarda favori Löw gözüküyor. Jesus var, yine çok deneyimli bir isim. Ama İsmail Kartal kazanıyor. Acaba ortada devam edelim mi düşüncesinin daha fazla dile getirildiği bir ortam oluştu. Bu geçici mi sence ya da bu uzun vadede bir yarar getirebilir mi diye düşünmeden edemedim Fenerbahçe'ye.
Ya şimdi bu tip şeyler çok e, kolay konuşuluyor. Her şey çok kolaymış gibi, her şey çok rahatmış gibi. Şunu söylemek, ben kendi kişisel düşüncemi söyleyeyim. E, sonuçta futbol denen şeyde kimsenin düşüncesinin yüzde yüz doğru olduğunu olmayan bir şey olduğu için e, söylemek mümkün değil. O yüzden hani herkesin kendince fikri var. Ama e, ben İsmail Kartal ismi ya-, yaptıklarını takdir etmekle beraber İsmail Kartal'ın e, Löw gibi bir isim gelecekse orada kalması çok, e, kalmasının çok doğru olmayacağını düşünüyorum. Yani şöyle bir durumda yok yani hani, e, İsmail Kartal daha önce geldi bu takımı, e, inanılmaz işler yaptı, şimdi de uçuyor kaçıyor. Yani böyle bir durum yok. E, ha, iyi gidiyor ama yani her şeyin muhteşem olduğunu, Fenerbahçe'nin süper oynadığını söyleyebilir mi herkes? Ona da çok emin değilim. Açıkçası ha şu var insanlarda, şu korku var. Acaba Löw gelmeyecek mi? Jesus gelmeyecek mi? Yani o çapta biri gelmeyecek mi? Eğer o çapta biri gelmeyecekse o zaman evet, yani neden İsmail Kartal'la devam etmeyesiniz? Onda bir anormal bir durum yok. Ama e, Löw gelirse İsmail Kartal'la devam etmek, Löw'ün geleceğini bil-, bilmenize rağmen eğer İsmail Kartal'la devam ediyorsanız e, üç lig başladıktan üç hafta dört hafta sonra e, gelecek sezon işler iyi gitmezse bunun altından kalkamazsınız. Sadece
Mesela Pereira tarzında bir teknik direktörle tekrar anlaşılacaksa o zaman e, şimdiki düzenin, yani İsmail Kartal'ın teknik direktörlüğünün ve yardımcılarının göreve devam etmesi lazım. Öyle gözüküyor.
öyle, işin mantığı da budur zaten. Yani sonuçta e, getireceğiniz teknik direktör şu andaki teknik direktörünüzden iyi olmalı eğer yani yolları ayırıyorsanız. E, e, Löw İsmail Kartal'dan iyi. Yani bunu reddetmenin <laughs> de a, acayip bir şey sü-, gerek yok yani. Sonuçta Dünya Kupası kazanmış bir teknik adamdan bahsediyoruz. Hepsinden önemlisi bence Dünya Kupası kazanmış olması çok da e, birinci burada önemli nokta değil. Burada Löw'ün e, özellikle insanlar tabii doğal olarak işte uzun yıllardır Joachim Löw'ün e, kulüp takımında çalışmadığından bahsediyorlar. Doğrudur. Ama bence Fenerbahçe'nin şu anda gelecek teknik direktörünün e, sadece bir işte yarışmacı teknik direktör olmasının yeterli olmayacağını düşünüyorum. Yani aynı Löw gibi olaya yukarıdan bakan, aynı zamanda e, bir anlamda sizin sportif direktörünüz olabilecek seviyede e, bir teknik adama ihtiyacı olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Doğru. Doğru.
Bu anlamda da Joachim Löw burada çok çok önemli bir isim. Ha, olur olmaz ayrı. Eğer olmuyorsa e, ve o çapta bir teknik adam da olmuyorsa e, o zaman hani çok maceraya girilmez. O zaman evet e, şeyle ne derler e, İsmail Kartal'la devam edilir. Yoksa İsmail Hoca'ya da yazık olur. Yani yoksa şöyle olur. İşte Löw'ü getirecektiniz, getirmediniz de İsmail Hoca mı kaldınız deyip işte ilk iki üç kötü sonuçtan sonra ortalığı da e, hak etmediği bir takım eleştirilerle karşı karşıya kalabilir hoca da.
Peki e, bundan sonra e, diyelim ki Löw geldi. E, hemen başarı bekleniyor. Ama e, bu çok kolay bir başarı değil. Yani şampiyonluk bekleniyor işin açıkçası. Hemen gelecek ve Fenerbahçe şampiyonluğa ulaşacak.
Doğru.
Esas mesele kendisine süre verilmesi. Löw ya da başka çok önemli bir ismin ve bir sistemi oturtması gerekiyor. Ben öyle düşünenlerdenim.
Ercan abi şimdi hem hak veriyorum sana hem de şöyle bir farkla söylüyorum. Hak veriyorum doğru, yani dünyanın her yerinde e, yeni bir teknik adam geldiğinde, hele belki de birçok fazla farklı transferin yapılacağı bir takımda e, bir e, vakte ihtiyacı olacak. Ya bunda anormal bir durum yok. Dünyanın her yerinde bu böyledir. Ama hani çok tecrübeli Löw gibi hakikaten e, çok uzun yıllardır futbol dünyasının içinde bulunmuş. Fenerbahçe'ye geldiğinden çok daha tecrübeli, geçmişteki gelişinden çok çok daha tecrübeli bir Joachim Löw'den bahsediyoruz. Burada e, Löw'ün aynı zamanda önemli bir futbol adamı e, olarak bence evet zamanı beklerken diğer taraftan da önden bir şeyler mutlaka yapacağını düşünüyorum. Yani şöyle bir şey beklemiyorum. Ee, özellikle işte, işte Torrent'in dediği gibi, başkalarının dediği gibi işte bizim şu anda on haftaya ihtiyacımız var. Yani ihtiyacı var ama o on haftaya ihtiyacımız var şu olmamalı. Yani on hafta kötü sonuçlar alırız, alırız, alırız sonra iyi oluruz değil. on hafta oyunu oturtmak. Oyunu oturturken de ama kazanmak. Belki Alman teknik adamların önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Yani evet klişe olarak ve haklı olarak diyoruz zamana ihtiyaç var. Doğrudur, zamana ihtiyacı var. Bütün takımların zamana ihtiyacı var. Hocası aynı olan takımların da sene başında her zaman zamana ihtiyacı oluyor. Ama orada o sonuçla birlikte, doğru sonuçlarla birlikte zamanı yak- almak, o krediyi almak daha e, önemli diye düşünüyorum ben.
Ya ben şimdi işte gözümün önüne Tuchel örneği geliyor. Ne olursa olsun Chelsea'de çok büyük işler yaptı. Sistemini oturttu. Avrupa şampiyonluğunu kazandı. O Chelsea'nin şu anda yaşadığı bir çalkantılı dönem var. Abramovich'ten dolayı. Fakat buna rağmen e, takım e, o oturan sistemle birlikte hiç de kötü sonuçlar almıyor.
Doğru. Tabii ona şunu da söylemek lazım. Senin dediğin doğru. Benim dediğimi anla, yani e, doğruluyor zaten. Ama diğer taraftan da sonuçta Chelsea'nin elinde hani e, üçlü savunmadan dörtlü savunmaya, üçlü forvetten ikili forvete, tekli forvete kadar hepsini oynayabilecek bir oyuncu grubu var. Yani Tuchel geldiğinde Tuchel'in kafasında sonuçta uzaydan bir sistem yok. E, oynanan ve her sisteme de uyabilecek bir oyuncu grubu var. Bu avantajlı. Yani hani her zaman bu kadar geniş ve iyi kadrolarla hocalar çalışmayabilirler. E, onları kullandı. Ama dediğin doğru. Yani ağlayıp zırlayıp ben bu takımı kurmadımdan öte e, çabuk bir şekilde sonuca gitmesini takımın, e, hedefe gitmesini sağladı. E, Löw'ün de eğer gelirse bir yandan gelecek için o planları yapması gerekirken e, altyapıdan tut üst yapıya kadarki o gelişimi doğru şekilde e, hocalarla birlikte e, halletmesi lazım. Ama diğer taraftan da bir yandan da güncelle de uğraşması gerekiyor. Günceli de yakalaması gerekiyor. E, işte ligde ya ben nasıl olsa yeni geldim bir on hafta sabretsinler deyip de ilk üç haftada üç yenilgi alırsa bunun çok fazla bir anlamı olmaz.
Doğru.
Bazen ba- bazen e, çok çok iyi oynamadığınızda, sisteminiz tam oturmadığınızda da sizin elinizde e, bir takım silahlar vardır. O silahları kullanarak kısa yollarla sonuca gidersiniz. Ve şunu da unutmayalım. Evet, son yıllarda yaşanan ilginç olaylar var ama sonuçta bizim ligimizde otuz yedi tane değişik takımın şampiyon olduğu bir lig değil. Yani sonuçta eğer Fenerbahçe gibi bir takım, Galatasaray gibi, Beşiktaş gibi, Trabzonspor gibi takımlar eğer iyi bir teknik direktörle, iyi bir planlamayla işe başlarlarsa bir yerden sonra zaten o yarışın içinde dururlar. Yani olmaya başlarlar zaten. Olmaya devam ederler daha sonra da. Bu, bunu bence e, önemli olduğunu düşünüyorum.
Ya şimdi şöyle risk de var tabii. Diyelim ki İsmail Kartal tamam devam etti Fenerbahçe. Önümüzdeki sezon ligde altıncı hafta ve Fenerbahçe başarılı olamamış bir görüntüde. Liderden uzak kaldı altı haftada olsa mesela. Ve o zaman da büyük bir pişmanlık ortaya çıkacak. O kadar zor bir karar ki bence.
Ya şunu e, Geçen gün bir meslektaşımız yazmıştı ama kusura bakmasın şu anda kim olduğunu hatırlayamadığım için, e, ama benim fikrim değil, yani benim anlattığım bir hikaye değil, e, ondan aldığım bir hikaye, e, onun kim olduğunu hatırlamakla birlikte. E, Beşiktaş'ın hatırlarsan e, şeyin ne derler Del Bosque'nin ayrılmasının ardından sezon ortasında Rıza Çalımbay'la yola devam etmişti. Ve Rıza Çalımbay e, şampiyonluk umudu kesilen takımı e, ligin ikinci yarısının en çok puan alan takımı yapmıştı. Fenerbahçe'yi işte Pancu'nun kaleyi koruduğu maçta Beşiktaş yenmişti ve Beşiktaş ligi yanlış hatırlamıyorsam hani çok gerilerden gelip üçüncü bitirmişti. Ve öyle olunca Beşiktaş yönetimi de doğal olarak Rıza Hoca'yla devam kararı almıştı. Ama ligin bir, bir sonraki sezon sezon istenilen şekilde başlamadı. Büyük tepkiler odur budur. Rıza Hoca sezon ortasında gitti. Yerine Tigana geldi. Yani bazen o heyecan, o e, şevk bir sene sonra kırılabiliyor. Ama burada ana meselenin şu olduğunu düşünüyorum. Yani biz ne dersek diyelim. Eğer Fenerbahçe Löw'le anlaşmışsa zaten Löw'le seneye devam eder. Yani biz ne dersek diyelim, başkaları ne derse desin. İsmail Hoca desin, Ali desin, Veli desin fark etmez. Eğer Löw'le anlaşılmışsa zaten Löw'le devam edecektir. Burada kamuoyu tam aydınlatılmadığı için Löw'le anlaşıldı mı, anlaşılmadı mı, e, Löw'ün parası çok mu geldi, yardımcılarının az mı geldi bunu bilmiyoruz. E, spekülasyonlar çok fazla var ortada. O yüzden bunları konuşuyoruz aslında.
Ve şöyle devam edeceğiz. Her şeyi bir kenara bırakalım da Galatasaray'ı seyrediyorum ben. Maçlarına bakıyorum. Ee, yeniden yapılanma dendi sezon başında. Hatta Fatih Terim'in röportajını da okudum. Ee, devrim niteliğinde kararlar almam gerekiyordu diye güzel manşet bir cümle de var o röportajın içinde. Ama bu takımın şöyle bakıyorum halen çok transfer ihtiyacı var önümüzdeki sezon.
Ya burada asıl mesele e, Ercan abi, evet yani tabii ki transfere ihtiyacı var çok ama önemli olan o doğru planlamayı yapmak. Yani bir tek Galatasaray için geçerli değil, bu bütün kulüpler için geçerli. Eğer siz şöyle diyelim, sizin yirmi tane çok iyi genç oyuncunuz olabilir. Yani Galatasaray'da yok. Galatasaray'da çok fazla tecrübeli oyuncu da var. Yani genç oyuncu ya da tecrübeli çok iyi ama sonuçta bunlar hep aynı bölgede oynayan, birbirine yakın bölgelerde oynayan oyuncularsa, birbirine benzeyen oyuncularsa o kadar kaliteli oyuncularınızın olmasının size hiçbir faydası olmaz. Çünkü bir sürü mevkide de kimseniz yok olabilir. Kimse, e, kaliteli oyuncunuz olmayabilir. Ya burada sanki Galatasaray'da bir parça bu tip sıkıntılar da var gibi. Bazı bölgelerde çok çok değerli oyuncular var. Bazı bölgeler daha vasat oyunculardan kurulu. Ya o, o denge sanki biraz e, kaçmış, elden kaçmış gibi görünüyor. Bunu sağlamak gerekiyor ama tabii Galatasaray kısmında Fenerbahçe'den daha fazla olan belirsizlik, e, hani bir seçim söyleniyor. Seçimle ilgili biliyorsun bir durdurma, yürütmeyi durdurma kararı alındı. Bunun sonucu ne olacak?
<coughs> O tabii Cuma günü itiraz var.
E,
Program, biz programı yayına hazırlıyoruz. Ondan sonraki süreci göreceğiz.
evet ama bunların hepsi teknik direktörün kim olduğuyla e, kim olduğunu bize gösterecek.
Ama
Yani bütün bunların sonunda görünen o ki Burak e, Elmas başkan kalmadığı sürece, ki hani kalsa da artık olacak mı bilmiyorum, Torrent'in e, Galatasaray'ın başına kalmayacağı gibi bir durum var ortada. Yani ana mesele o. Bu da ne demek? Onun yerine yeni bir teknik direktörün gelecek olması demek. Birçok isimler uçuşuyor. Başkan adaylarının işte birisi Fransız dedi, bir tanesi işte Fransız, Alman, e, diğeri Nuri Şahin olabilir dedi Metin Öztürk. E, Okan Buruk'un ismi geçiyor. Yani sonuçta Galatasaray'da her şeyin yeniden planlanması anlamına gelecek bu. O zaman şu anda Torrent yönetiminde oynanan maçlar neye yarıyor, ne işe yarıyor, ne yapılıyor? Birçok soru işareti var fazlasıyla. Ee, Galatasaray'la ilgili kısım saha içindeki her şey aslında saha dışındaki seçime bağlı.
bir de şu var. E, tabii hep gündeme getirildiği için Türkiye'de iki haftada e, Valerien Ismael bu takıma büyük katkıda bulundu, yazıldı, yorumlar yapıldı ve son mücadelede Giresunspor maçından sonra da bence bir anda büyük eleştiriler de yapıldı. Bu bana çok değişik geliyor. Daha durun bir hoca Türkiye'yi tanıtsın, rakipleri görsün. İşte üçlü sistem belki onda tamam ısrar edecek ama bu kadar arada uçurum olması da yıllardır bakıyorum ve beni şaşırtmaya devam ediyor. Bir teknik direktör daha bir ayı geçmeden bir takıma net olarak dokunamaz.
E, mutlaka yani mutlaka etkileri olur. Bir takım e, kendine has planları olur, kendi e, düşünceleri olur. E, bunlar zaman zaman ligin kendisinden bağımsız olabilir, İsmail'de olduğu gibi. İki tane e, o onun sistemine uygun rakip çıkabilir. İşte üçüncü çok farklı. E, bugün ilk iki maçta oynadığı rakiplerden çok daha farklı bir takımla Giresun'un oynadı. E, o zaman da sisteminde bir takım sıkıntılar, bir takım e, kısırlıklar oluştu. E, bunları göre göre zaten bir takım şeyleri oluşturacak. Belki de sezon bitmeden gelmesinin en büyük avantajı da bu. Sezon bite, bittiğinde, sezon bittiğinde e, Valerien Ismael'in kafasında hem Beşiktaş içindeki oyuncularla ilgili hem de ligin ligdeki takımlarla ilgili genel bir e, fikir oluşmuş olacak. Bence bu önemli bir e, avantaj olabilir Valerien Ismael için. Ama şunu söylemek lazım. E, Valerien Ismael'in şöyle bir avantajı var. Genel e, hayata bakış tarzı, hayata bakışı, saha içindeki tavrı bizim Türk kamuoyunun sevdiği bir şey, tarz. Yani yan taraftaki hareketliliği, e, hani ama tabii ki yani şunu söyleyeyim, bunu saha içi bilgisiyle ve e, yaptıklarıyla birleştiriyor. Sadece boş bir şekilde kenarda, şimdi ben gidip zıplasam, hoplasam pek bir işe yaramaz yani. Yani o sonuçta bir taktik üretiyor.
Tabii.
E, o bilgisini sahaya yansıtıyor. Ama o bir avantaj. E, başka ülkelerde bir av- bir anlamı yok bunun ama Türkiye'de kendi içinde bir avantajı var. Yani neden olduğunu bilmemekle birlikte e, o yandaki duruşunun, o yandaki tarzının e, en azından bir Türkiye'de karşılığı var. Türk kamuoyunda bir karşılığı var. O bir kere e, şey oldu, ne derler, bir artı aldı oradan. Ama normalde de bu yani bir rol falan yapmıyor yani sonuçta öğrendi Türkiye böyle diye yapmıyor. Daha önceki takımlarında da böyle zaten adamın karakteri, tarzı e, bu şekilde. Ama ben e, İsmail'in hakikaten renk katacağını düşünüyorum. Yani e, her takım şampiyon olmak ister ve sadece bir takım şampiyon olabilir. Hepsinin birden seneye şampiyon olma ihtimali yok. Bütün takımların. En iyi şeyleri yapsa bile, hepsi harika transferler, harika çalışmalar yapsa bile hepsinin birden şampiyon olma şansı yok.
Evet.
Ama bizim hepsi iyi şey yaparlarsa iyi bir lig izleme, iyi futbol izleme şansımız olabilir. İyi futbol.
Peki e, İngiltere'ye baktığımızda bu M H K problemi İngiltere'de çok konuşuluyor mu?
Evet.
Ben merak ettim. Sen şimdi yıllardır oradasın, bakıyorsun, takip ediyorsun.
Ya
Var mı böyle şeyler? M H K'ler istifa ediyor mu?
İngiltere'de konuşuluyor ama İngiltere'deki tabii bizimki gibi bir konuşma değil. Ee, İngiltere'de hakem kuruluyla ilgili, hakem komitesiyle ilgili, e, içindeki insanlarla ilgili bir şey konuşulmuyor. E, hatırlarsan bundan iki sezon önce e, U E F A'nın e, federa-, üye federasyonlara e, ilettiği bir el, elle oynama, bir penaltı özellikle e, şeyi vardı, ne derler, detayı vardı. Ve İngiltere Ligi'nde bu yaklaşık bir on on beş hafta uygulandı ve İngiltere'ye çok, İngilizlerin çok alışmadığı türden penaltılar çalınmaya başlandı. Yani hiçbir e, topa elle oynamak istemeyen bir defans oyuncusu e, ya penaltı çalındı ve çok ilginç şeyler oldu. Yani rakipler de ya bu kadar olmaz demeye başladılar. Bunun üzerine e, şunu talep etti Premier Lig.
Bizdeki Kulüpler Birliği'nin olması gereken grup diyelim. E, birbiriyle kavga etmeden dedi ki M H K'si, İngiltere, İngiliz M H K'si, mesela İngiliz T R T'si gibi oldu. İngiliz M H K'si de dedi ki e, ya bu kural tamam, yani UEFA bizde, e, siz, e, hakemlerden bunun böyle yorumlanmasını istiyor. Ama biz de böyle yorumlanırsa yorumlanmasının İngiliz futbolunun e, karakterine aykırı olduğunu düşünüyoruz. Ne olur bunu bir daha gözden geçirin dedi. Ve bizde hani çok klasik bir şey var ya, sezon ortasında kural değişmez. Değişti abi. Ve de bütün kulüpler, yani Premier Lig üyeleri, üyesi olan kulüplerin isteğiyle değişti. Eskiye dönüldü o konuda. Yani hakemlerin elle oynama konusunda. Hake, tabii bu arada onlar da İngiltere Futbol Federasyonu Hakem Kurulu da U E F A'ya danıştı. Bakın böyle yapıyorum dedi. Çünkü ondan izin almadan da böyle bir şey yapmaya hakkı yok. Onlar da tamam dediler. Çünkü İngilizler hakikaten o konuda çok netler. Yani burada spor programlarında o konuda çok istikrarlılar. Ee, basit itmelere, bas, e, işte çok da e, nasıl diyeyim, e, kasti olmayan ellere penaltı çalınmasından hoşlanmıyorlar. Ve bu kendi lehlerine çalındığında da hoşlanmıyorlar. Ve e, yorumcuların hepsi de buna göre yorum yapıyor zaten. E, bu yüzden de kulüpler tamamen böyle bir şey istedi ve bunu yaptılar. Yani bunun dışında e, yok şunun şu şunun ortağıymış, yok bilmem neymiş. Hani zaten böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum da. Hani hiç öyle bir şey konuşulmuyor. Hiç öyle bir e, şey yok. Ne derler? E, öyle yapılmıyor.
Peki e, futbol yorum programlarında e, ben çok merak ediyorum. Biraz da biliyorum ama seyircilerimizle de bu konuyu paylaşmak lazım bence Mert. E, hakemler e, yerden yere vurulmuyor bildiğim kadarıyla. Eleştiriliyor da.
Ha şöyle tabii yerden yere vurulan oluyor. Hani çok e, korkunç bir şey yapmışsa tabii ki. Ama hani günümüzde V A R olduğu için zaten o korkunç hatalar da pek yapılmıyor. Sadece İngiliz futbol yorumcular ki hemen hemen hepsi zaten eski futbolcu olduğu için biraz şeyler, e, bazı konularda V A R'ı çok sevmiyorlar. Hani onlar daha eski tip bazı şeylerin olmasını istiyorlar. Mesela onların en çok gıcık oldukları şey işte dirseklerden e, bir yükseklik indirerek falan offside ölçme. Yani hani bir milimetrelik, üç milimetrelik offside'ların e, la gollerin iptal edilmesini çok sevmiyorlar, çok e, istemiyorlar. Ama onun dışında açıkçası mesela hani en çok izlenen program B B C'nin Match of the Day programı. E, açık kanalda çünkü ve yaklaşık bir buçuk saat sürüyor. İşte Gary Lineker sunuyor cumartesi günleri, pazar başka birisi sunuyor. İşte genel dört beş yorumcu var, onlar değişerek Alan Shearer, Jermaine Jenas, Ian Wright gibi, e, Danny Murphy gibi yorumcular var. E, Micah Richards var. Bunlar değişerek e, o iki günü dolduruyorlar ve bunlara çok kritik pozisyonlar haricinde hakem sorusu sorulmuyor.
Yani çok tartışılan günün penaltısı, işte yani çok acayip bir kırmızı kart tartışmalı.
Hı hı.
Ee, yani bir programda gidip yirmi tane, her maçta yirmi tane pozisyon tartışmıyorlar. Bütün maçlardan toplam iki üç tane en fazla bütün program boyunca bir buçuk saatlik program içinde konuşuluyor. Onda da şöyle oluyor. Mesela diyor ki Gary Lineker, evet Ercan Taner bu pozisyon için ne diyorsun? İşte Ercan Taner diyor ki e, ben hakemin kararını e, doğru bulmuyorum. Çünkü yeterli derecede itme yok. Ama V A R'ın da yapabileceği bir şey yok. Çünkü bir itme var. E, hakemin kararına uymak zorundalardı ama ben olsam o pozisyonda penaltı vermem diyor. Atıyorum. E, ardından diğer yorumcuya soruyor. Üçüne soruyor. Tamam diyor, başka konuya geçiyor. Birbirleriyle tartışmıyorlar, kavga etmiyorlar. Farklı fikirlerde olabiliyorlar. E, bunun ötesine e, geçmeyen. Mesela bir tane şey hatırlıyorum. O e, B B C'de değildi, şeydeydi. Ne derler? O dediğim penaltı pozisyonlarının çok yoğun olduğu bir dönemde.
Evet.
E, sanırım Manchester United aleyhine verilen bir penaltıydı. E, ciddi anlamda işte e, stüdyoda Sky'da maçı yayınlayan Sky'ın devre arasında tartışma oldu ve Graeme Souness ayırdı tartışmayı. Dedi ki ya bir kere dedi burada en son kızacağımız adam hakem dedi. Çünkü hakeme bu tip pozisyonlara penaltı çal denmiş dedi. Adam yapabileceği hiçbir şey yok dedi. Burada bizim dedi kural koyucuyu tartışmamız lazım dedi. Ve birkaç hafta sonra da zaten Premier Lig kulüpleri de şeye yazdılar. Federasyona yazdılar ve o e, eski şeye e, ne der uygulamaya dönmeye karar verdiler. Yani biraz daha burada e, hakem üzerinden değil de kural koyucu üzerinden e, bir takım şeyler e, konuşuluyor. Ama normalde onlar da İngiliz e, sosyal medyasında da insanlar yazıyorlar bizdeki gibi.
Tabii.
Ama bu yorumcuların, bu yorumcuları ve yöneticileri etkilemiyor. En büyük farkları bu. Yoksa fanatik taraftar dünyanın her yerinde fanatik taraftardır Ercan abi. Yani o değişmez.
Aynen öyle.
Yani şeyde de ne derler, Yeşil Burun adalarındaki futbol severle atıyorum Madagaskar'daki futbol severle Çin'deki arasında, İngiltere'deki, Türkiye'deki, Almanya'daki, Yunanistan'daki hiçbir fark yok. Herkes kendi takımının kazanmasını istiyor. Ama burada sorumluluğu olanlar, yöneticiler, hakemler, e, televizyoncular, yorumcular, gazeteciler, bunların sorumluluk alarak davranması gerekiyor. Ana mesele bu.
Peki Mert, bu hafta da ateş arabalarını yaptık. Kapatalım artık programı. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.